Merhaba. Bugünkü video ses kaydında sizlerle ruh eşini veya aşkı, doğru kişiyi hayatına çekmekle ilgili uygulamalı bir meditasyon paylaşmak istiyorum. Her ne kadar ruh eşinin sizi mutlu edecek kişi olmadığını söylesem de genelde yine de ruh eşini bulmak isteyenler var. Hayatımıza giren insanlar bizlere bir şeyler öğretmek, bir şeyler göstermek ve ders vermek için karşımıza çıkar. Yani bize öğretecekleri şeyler vardır ruh eşlerimizin. Bunlar zaman zaman acı öğretiler de olabilir. Her zaman söylediğim gibi en iyi öğretmenler bize en çok acı veren kişilerdir. Kişisel gelişimimize ve kendimize katkı sağlayacak, zaman zaman üzerek, zaman zaman severek bizi büyütecek olan kişidir ruh eşimiz. Zaten iyinin var olduğunu bilmek için kötüyü tanımak, beyazın varlığını bilmek için siyahı görmek gerekmektedir. Her şeyin güllük gülistanlık olduğu bir durumda belli bir süre sonra sıkılmaya başlarsınız. Bu çalışmada bizleri üzecek olan kişileri değil, bizi mutlu edecek olan, bize mutlulukla yeni şeyler öğretecek olan kişiyi hayatımıza çekmeyi hedefleyelim. Bunun adına ister ruh eşi deyin, ister ruh ikizi deyin, ister ikiz alev deyin, adı her ne olursa olsun hayatımıza girecek olan partnerimiz olarak adlandırabiliriz. Öncelikle şunu bilmeliyiz ki evren net ve açık ifadeleri sevmektedir. Yani ben hayatıma bir partner istiyorum dediğinizde bu sizin restoranta gidip bana bir çorba getir demenizle eşdeğerdedir. Hangi çorbanın geleceği artık garsona kalmıştır. Bunun yerine bizler garsona hangi çorbayı istiyorsak onu söylemeliyiz.
Şimdi bir kağıt kalem alıp bu kağıda hayatınıza almak istediğiniz partnerinizin tüm özelliklerini tek tek yazmalısınız. Boyu, posu, göz rengi, saç rengi, duruşu, konuşması, hatta hangi milliyete sahip olduğunu bile yazabilirsiniz. Nasıl bir iş yapmasını istediğinizi, giyim tarzını, zevklerini, karakterini, tüm detaylarıyla, tüm incelikleriyle bu kağıda yazınız lütfen. Şu anda hayatınıza almak istediğiniz kişinin profilini oluşturuyorsunuz. Her türlü özelliğini ince ince düşünerek yazın lütfen. Bu işlemi yaptıktan sonra az sonra yapacağımız meditasyon çalışmasında bu oluşturduğunuz profili canlandırmanızı isteyeceğim. Yani bu oluşturduğunuz profili meditasyon çalışmasında imajine edeceğinizden dolayı lütfen tüm detaylarını giyim şekline kadar ve mimiklerine kadar yazın. Gülüşünün nasıl olduğunu, kızgınlığının nasıl olduğunu dahi yazabilirsiniz. Bu çalışma ve bu meditasyon her ne kadar partner için veya ruh eşi için yapılıyor olsa da siz bu meditasyonu hayatınızda olmasını istediğiniz tüm dilekleriniz için uygulayabilirsiniz. Meditasyon çalışmasında sizi götüreceğim yerde partner için yapanlar partnerlerini, dilekleri için yapanlarsa dilekleri her neyse onu imgeleyebilirler. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sokak canlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönsün. Yazma işlemini tamamladıktan sonra rahatsız edilmeyeceğiniz ve rahat edebileceğiniz bir ortam sağlayın. Meditasyon çalışmasına başladığımız andan itibaren herhangi bir reklam kaydı bulunmamaktadır. Bu sebeple lütfen tam konsantre olabileceğiniz bir ortamda olmaya özen gösterin.
Bu ortamı sağladıysanız eğer, uzanın veya oturun. Oturuyorsanız tam karşı duvarda bir nokta belirleyin. Uzanıyorsanız tavanda bir nokta belirleyin ve gözlerinizi kırpmamak üzere bu noktaya sabitleyin. Derin nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Gözlerini kırpmadığın için yanmaya başladı. Ama sen ısrarla gözlerini o noktadan ayırma. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Gözlerini açık tutmakta zorlanıyorsun. Bir derin nefes daha al ve nefesini verirken gözlerini kapat. Şu anda karanlık bir ortamdasın. Etrafında sadece yıldızlar var. Yıldızların sayısı gittikçe artıyor. Kendini bir anda gökyüzünde yıldızların arasında buldun. Her nefes alışında yıldızların sayısı 2 kat daha artıyor ve yıldızların sayısı her arttığında sen daha da gevşemiş, daha da rahatlamış oluyorsun. Çok güzel. Şimdi o yıldızların arasında ilerle. Önüne çıkan beğenmediğin yıldızları elinle hafifçe kenara it ve ilerlemeye devam et. İleride duran çok parlak bir yıldız görüyorsun ve o yıldıza doğru gitmeye çalışıyorsun.
Önüne farklı farklı, irili ufaklı yıldızlar çıkıyor. Hepsini yavaşça avucunun içiyle kenara doğru it ve önündeki tüm engelleri bu şekilde önünden kaldır. Senin hedefin olan o parlak, o muhteşem görüntülü yıldıza doğru önünde hiçbir engel kalmasın. Şu an uzay boşluğundasın. Önüne her türlü engel çıkabilir. Ama elinin tersiyle veya iç kısmıyla çok kolay bir şekilde yolunu açabiliyorsun. Yavaş yavaş süzülerek hedeflediğin yıldıza doğru ilerle. Tam önüne geldiğinde kocaman, muhteşem, bembeyaz bir yıldız görüyorsun. Ve şimdi onun içerisinde o istediğin aşkı yaşayacağın, oluşturduğun profildeki kişi var. Sen henüz sadece yıldızı görüyorsun. Bu kadar muhteşem parlaklıktaki bir yıldızın önündesin ve o yıldızın içinde istediğin var. Kalbin yerinden çıkacak gibi atıyor. Heyecanın dorukta ve istediğin zaman yıldızın üzerinden bir kapı açılacak ve hayal ettiğin kişiyi göreceksin. Sen buna hazır oluncaya kadar sana biraz zaman vereceğim.
Eğer hazırsan yıldızın üzerindeki kapıyı aç ve tam senin oluşturduğun profildeki kişiyi gör. Ve şimdi ona söylemek istediğin her şeyi söyle. Şu anda uzay boşluğundasın. Sıkılmak, utanmak, çekinmek, bu kelimeleri hafızandan at ve ona söylemek istediğin tüm sevgiyi, tüm aşkı gözlerinin içine bakarak ifade et. Kendini hazır hissettiğinde onun elinden tut ve geldiğin yoldan onunla birlikte yürü. Artık önünde hiçbir engel yok ve sen istediğin o partneri hayatına alarak bugüne doğru ilerliyorsun. O huzuru, o mutluluğu, o heyecanı kalbinin en derinliklerinde hissederek şu ana doğru ilerliyorsunuz. Kendini hazır hissettiğinde partnerinin hayatına zaten girmiş olduğunu hissederek gözlerini açabilirsin.
Mucizeler her daim bizimle. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.